Fişek, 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 gitme. Tam aha oraya kondu, aha buraya. Sercan. Aport. Aport. Aferin kızıma. Aferin. Getir. Getir kızım. Getir. Laura. Aferin. Aferin kızıma. Getir. Laura. Getir. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Getir kızım. Getir. Aferin benim kızıma. Ver elime. Ver. Aferin benim kızıma. Aferin kızım. Bir tane daha düşürdüm arkadaşlar. O da burada. Dur. Bırak. Aferin. Kaçıyor. Evet. Evet. İki keklik arkadaşlar peş peşe. Çok güzel bir çekim oldu. Evet. Çok güzel bir çekimdi arkadaşlar. Vallahi dünyayı gezdik abi kekliğin ötüşüne.
Helal be. Aldın mı kayda?
Aldım.
Çok iyi.
Aferin kızım. Hani fişek? Hani fişek? İnşallah açıktır kamera. Aport. Laura getir. Laura. Getir. Getir. Laura getir kızım. Aport. Getir. Laura. Paylaşamıyorlar tavşanı. Laura getir. Çok büyük tavşan ya. Laura getir kızım. Aport. Aport. Laura. Ne oldu, niye getirmedin? Niye getirmedin kızım, niye? Evet. Sercan şunu kesek hemen. Canlı hayvan.
Tamam mı?
He, dur şu emniyeti kapatayım bir. Evet. Evet. Sercan'la beraber kotalarımızı doldurduk.
Doldurdu.
Ya ben doldurdum. Sercan'ın bir keklik bir tavşanı kaldı. Onu da dolduracak.
Birazdan halledeceğiz onu.
Evet. Artık ben fişekte çıkartıyorum fişekleri. Bismillah. Evet arkadaşlar. Kamerayı ben kotamı doldurduğum için artık avlanmayacağım. Sercan'a veriyorum. Artık Sercan'ın kotasını doldurmasını bekleyeceğiz. Onun için gezeceğiz biraz daha. Saygılar, sevgiler.
Merhaba arkadaşlar. Ben Sercan. Buğra abi kotasını doldurdu. Kamerayı da ben aldım. Ben henüz kotamı doldurmadım. Bir bakalım. Önümüze ne çıkacak? Arkadaşlar tüfek tutukluk yaptı. Çok güzel bir sürü kalktı. Takip edeceğim.
Evet, köpek fermada. Ben kotamı doldurduğum için atmayacağım. Evet, Sercan şu an gidiyor. Çok güzel be. Çok güzel be.
Eline sağlık. Bravo. Arkadaşlar Asya çok, Asya diyorum, Fişek çok inatçı bir köpek. Evet geldi.
Avı bırakmadı ya.
Yani geldi orada ama biz bıraktık.
Helal olsun ya. Avı bırakmadı.
Aport. Aport.
Aport kızım.
Aport gel.
Gel kızım.
Aport. Sercan eline sağlık. Çok güzel bir atıştı. Uzak mesafe.
Ama her ne kadar atışım iyi olsa da
Çirkeklik galiba. Aport. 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 Getir.
burada en büyük emek fişeğin.
Getir.
Getir kızım.
Getir.
Getir.
Aport.
Laura. Laura.
Aport.
Aferin.
Aport. Aport.
Aferin.
Aport. Bırak kızım. Bırak. Aferin kızım.
Çirkeklik.
Evet. Evet, Sercan da <laughs> kotayı doldurdu arkadaşlar.
Şimdi eve gidiyoruz.
Evet.
Gerçi biz eve gitmek için yola çıkmıştık da fişek bırakmadı.
Evet. Fişek. Aferin kızım sana.
Helal sana kızım.
Aferin. Bak avı bıraktık, verma verdi ya. Aferin benim kızıma. Laura sana da aferin.
Arkadaşlar bugün kotalarımızı doldurduk. Herkese rastgele.
Bir tavşanın eksik ama senin.
Ya tavşan nasip abi. Sen vurdun yeter. Ama geçen ben vurmuştum.
Evet.
Bu da iyi geçti avımız. Güzel atışlar yaptık. Nasip bir sonraki ava. Herkese rastgele diyorum. Burak abi söz sende.
Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir 3 saatlik bir av yaptık. İkişer kekliğimizi vurduk. Bir tane de ayrıyetten tavşan vurduk. Evet. 3 tane kınalı, bir tane çirkeklik. Evet.
Ve fişeğimizi.
Bir tane de tavşan. Evet, sen fişeği de sev.
Fişek bugün bütün övgüleri hak etti ama.
Evet. Laura'nın da ağzında hala tüy var.
<laughs> Emektar o.
Evet. Laura arkadaşlar 11 yaşında bu arada. 11 yaşında ama hala ava geliyor. Benden çok yoruluyor ama. Evet, tüm av camiasına rastgele diyorum.